Arkadaşlar.
Ne oynuyoruz?
Miniş.
Ne kadar güzel minişlerin var. Lena, ben bunları çok seviyorum. Bakın arkadaşlar. Burada bir hazine var. Miniş hazinesi.
Bundan almak istiyorum.
Evet.
Bunun kardeşi var. Sevgilisi var böyle. Bak sevgilisi.
Kimin?
Hmm, bu
Ha. Lena sen sen ne güzel dizmişsin bunları.
baba. Babam. Bu babasının annesi.
Hepsi camdan dışarı bakıyorlar. Tüm peluş oyuncaklar burada. Harika. Evet, şimdi Lena'nın oyununa bir bakalım. Nasıl bir oyun acaba? İzliyoruz Lena.
Dur. Gel parlak aşağıya inme. Niye? Burası çok dolu.
Sığamadı mı?
Aa.
Ay, biraz da aşağı insinler. Evet, çok dolu olur orası. Tık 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 tık. Üst üste çıkmışlar.
Hayır.
Yarısı aşağıda dursun bence.
Ay bari ben böyle asılayım. <laughs>
Yine mi astın oraya? <laughs> Nedir bu kedinin senden çektiği Lena? Arkadaşlar, Lena bu kediyi hep böyle asıyor buraya. <laughs> Aa, şimdi de düştü.
Alo, burada ne oluyor? Öf, Gül ne yapıyorsun? Ben senin teyzem miyim ya? Evet. <laughs> Şaka yaptım. Bir daha da evime gelme.
Aa, bir kaza oldu.
Anne! <laughs> Anne! Ağlıyor. <laughs>
Yaralı var mı? Ne oldu Lena?
Aa, geliyorum, ne yapıyorsun kızıma pislik. Hmm.
Sabah mı oldu? Horozlar ötüyor.
Sabaha kadar uyanıklar.
Öyle mi? Parti mi yaptılar?
Öf. Ne yapıyorum ben? Pislik. Baba mı? Ne babası kız? Ben senden annem. Allah Allah. Teyze gelme.
Aa, yine düştü.
Anne!
Oo.
Dışarı açacağım.
Yaralı var. Veteriner. Nerede bu veteriner? Yaralı var.
Hadi bay bay.
Lena veterinerini açsana. Arkadaşlar burada da veteriner oyuncağımız var. Yaralanan hayvanları oraya götürüyoruz.
Kovdu. He. Ben de bahçeden girelim. <laughs>
Lena bu yaralılar ne olacak dedim ya. Yazık.
Hmm, Tamam.
Yaralıları veterinere götürelim. Niye götürmüyorsun?
Götürecek. Hem de otobüsle.
Otobüsle mi? O zaman o zaman geliyor.
Halası götürecek. Hayır ama getirmiyor.
Ambulans otobüs. Niye?
Getirme. Kendi hareket edemez.
Otobüs mü hareket edemez?
Kendi. Bak burada mini şeyleri var.
Minişler oraya nasıl gelsin? Hastalar, yaralandılar ama otobüsün onlara gelmesi gerekmiyor mu?
Hayır. Otobüs var. Hala beni veterinere götür. Tamam. Bu yaralanmadı ki.
İki, iki kişi düşmüştü ya, hangisi düşmüştü? Bu düştü.
E, hala. E, teyzesi bunu kovdu. Ha bu teyzeydi. Ne olsun teyze var, anne var. Başka ne olsun bu?
Teyze, anne, anneanne, babaanne, hala, babaanne, evet.
He babaanne olsun babaanne. Babaanne babaanne.
Abla, arkadaş, dede,
Ya niye abla? Abla iki tane var zaten.
amca, dayı, herkes olabilir.
Tamam dur veterinere gideceğim. Şimdi bir tane komşu gelmiş.
Evet, komşu komşu. Hangi komşu gelsin?
Bu. Ve bu. Gel, gerçekten bu çok yakışıklı.
Hangisi bakayım?
Ne olsun şimdi bu kız ama.
Hmm.
Halama, anneme ne?
Şunları da alalım.
Ne olsun? Ay şöyle kesin. Ne olsun bunlar?
Anne olsun biri.
Anne bu.
O zaman teyze, hala, abla olsun.
Abla iki tane var. He. Ba, e, daha çok mu abla?
Evet, daha çok abla olabilir. Teyze de olabilir, hala da olabilir.
Tamam. Tamam abla olsun ha.
Daha ailemizi kuramadık o zaman. Aile kuruyoruz.
Makyajlarını çok seviyorum ben. Sen?
Neyin makyajını?
Minişleri.
Öyle mi? Güzel oluyor, evet. Ama benim aklım şu yaralılarda kaldı Lena. Hala veterinere gitmediler.
Bak ikisi de çizgili.
Beni duyuyor musun?
Ya sen konuşma, ben konuşturacağım.
Hala veterinere gitmedi. Ben oynamayayım mı?
Hmm.
Peki ben susuyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tıp. Sustum.
Hadi veteriner gidelim. Gidiyorum. Şekil. Şimdi arkadaşlar şuradaki noktayla buraya yapıştır. Ben de yerine o. Aa, bunun yok. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi gidelim. Veterinere. Veteriner biraz uzakta olsun ya. Çok yakın çünkü. Veteriner biraz uzakta uzakta olsun. Hmm. Gel bakalım. Bak. Gir. Kapatmayı unutma. Otomatik. Şimdi kim astı? Bu. Adı ne? Gül. Onun kemiklerine bakacağız da. Yat şuraya. Sen böyle kafanı dönmen lazım. İçinde balık var. Kedinin kemiğinin içinde balık var. Aynı şekilde duruyor değil mi?
Konuşabilir miyim? <laughs> Evet, aynı şekilde duruyorlar.
Anne aynı şekilde duruyor değil mi? Bunlar.
Veteriner röntgen çekiyor. Bakalım kırık çıkık var mı?
<gasps> Kırık.
Var mı kırık?
Bak.
Eyvah! Orada bir kırık var arkadaşlar. Ne yapacağız?
Bu kırık mı yoksa kemik mi?
Bence kırık.
Sence değil mi?
Kırık değil.
Doktora soralım, veterinere soralım.
Doktor kırık mı?
Gel doktor.
Değil. Değilmiş.
Aa, değilmiş. Mucizevi bir şey.
Ama birkaç gündür bizde kalması lazım.
Veterinerde mi kalacak?
Evet, serum
Serum takılması gerekiyor. Bizim kedimiz gibi. Arkadaşlar bizim kedimiz de kaç günden beri veterinerde. Bugün üçüncü gün. Serumla besleniyor. Yemek yemeyi reddediyormuş. Ne yapacağız bakalım. Bekliyoruz.
Ne demişti? Hı?
Kim?
Ben.
Ne demiştin?
Veteriner dedi.
Demiştin ki serum takacak veteriner demişti.
Hayır, o kedi için, bizim gerçek kedimiz için.
Bizim gerçek kedimiz için de yemek yemeyi reddediyor dedi. O yüzden serumla besleniyor dedi. Yemek yemeye başlayınca gönderecek.
Bizim kedimizden bahset.
Evet, ondan bahsediyorum Lena.
Bundan bahsetmiyorsun. Ne dedim?
Ondan bahsetmiyorum.
Ne demiştim ben?
Sen demiştin ki kırılmamış demiştin. Veteriner de kırık yok demişti. Serum takacağız demişti. Bekliyoruz.
Ya gerçek kediyi sormuyorum.
Tamam, bununla da ilgili öyle dedi işte. Öyle konuştuk en son. Ne çabuk unuttun.
Hayır. Serum takılmayacak dedim.
İyi peki. Aman ben karışmıyorum.
Serum takacak. Yap. Hadi bay bay. Ee, unutmuşum serum. Ah. Bir daha düşerse çok sinirlenirim. Ya. <laughs> Ben bunları yüzdürmek istedim.
Şimdi yüzdüremeyiz. Daha banyodan yeni çıktık.
Birazdan.
Bugün olmaz, başka bir gün. Minişleri yüzdürme videosu çekeriz.
Hmm.
Güzelce bol vaktimiz olduğunda.
Ama ama buraya getireceğim.
Tamam, burada çekeriz. Ben kova doldururum.
Zaten burası yer.
Evet, olur tabii ki. Neden olmasın? Odanda güzel bir minişleri yüzdürme videosu olur.
Ama babam burada yapmayacağı için böyle kalabilir.
Nereden çıktı şimdi o?
Biz salonda yatacağız. Babam da senin yatak odanda yatacak ya.
Bugün salonda mı yatmak istiyorsun?
Hı hı. Hastayken hep öyle yatırırdın.
<laughs> Lena hasta olunca biz beraber salonda yatıyoruz arkadaşlar. Bugün de biraz hasta. O yüzden diyor ki bu peluş oyuncaklar yatağımda kalsın. Almayalım. Salonda yatmaya devam. Değil mi? Öyle diyorsun.
Hı hı. İyileşince devam değil.
İyileşince alırız peluşları. Değil mi?
Hı hı.
Çok kötü bir salgın var arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Beslenmenize dikkat edin. Temizliğinize dikkat edin.
Aa, iyileşmiş.
Üşütmeyin.
Derim. Park. Dıt dıt dedim. Arkadaşlar sabah gece havuza gireceğimişiz. Değil mi?
Hı hı.
Sana üst katı göstereyim mi?
Bana mı?
Bak.
Bakayım. Oo, evet.
Merdiven.
Dönme dolap.
Ama be ama bebekler için.
Dirin. Dirin. Evet.
O bebekler. Biliyor musun? Bunun ailesi var bende, biliyor musun?
Hangisini?
Bunun bak çocuğu var. Annesi babası var. Bu anne, bu çocuk.
Harika.
Bir tane daha çocuk var. Bir tane baba var.
Oo, aile olmuş. Ne güzel. Eskiden minişler çok daha fazla satılıyordu biliyor musun? Ablan küçükken. Şimdi o kadar çok yok. Böyle mesela tek tek kutularda satılıyorlardı. İkili, üçlü, bazen altılı falan. Miniş evleri vardı. Duru da miniş videoları çekiyordu.
Aa, benim gibi mi?
Evet. Onun kanalı neydi acaba?
Patatesini çatıya tırmandı.
Çok eskiden hatırlayamadım.
Çatıya tırmandı. Düştü.
Evet Lena. Sen oyununa devam et. Artık yemek zamanı geldi. Ben de yemek hazırlayacağım. Tamam mı? Arkadaşlar hoşça kalın. Miniş videoları gelsin mi? Gelsin derseniz lütfen yorumlarda belirtin. Biz de miniş videolara
Ben de YouTube'a tablete gireyim. YouTube izleyelim.
<laughs> harikasın. Evet. Yorumlarda bekliyoruz. Miniş videoları mı istersiniz?
Sen de biraz taramak ister misin?
Yoksa alışveriş videoları mı?
Ya bu oyunda değil.
Tamam, bunlar oyunda değil. Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.